Zülüf dökülmüş yüze aman, kaşlar yakışmış göze aman, aman. Usandım bu canımdan aman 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 aman. Derd ile geze geze. Usandım bu canımdan aman aman aman. Derd ile geze geze. Bravo.
Ya seni kesin evlat edindiler, kesin.
Ya türkü candır ya.
Kardeşimin damarı kuvvetlidir.
Vay be Mert ya. Bayağı şahane sesin var. Harcanıyorsun.
Ya ondan değil ya, şalgam içince böyle oluyor, şalgamdan.